Bırak dedim, bırak felek, sevenlerin yakasını. Duymadın mı bunca yıldır aşkımızın
Sevgi pıtırcıyız biz. İlla dokunacağız.
Sen mi dedin?
Hiç sevmediğim işler. Vıcık vıcık sev beni, yala beni, yut beni. Hiç sevmediğim şeyler. Nasıl yapacağız bilmiyorum. Büyüdü de artık dolanması lazım bunun yani. Allah'ım ya Rabbim ya. Abisi gitti bak mesela. Zillerin peşine takıldı gitti. Bunun da artık yavaş yavaş gitmesi lazım yani. Nedir ya böyle vıcık vıcık sev beni, yala beni, yut beni yani.
Bugüne kadar size Atatürk'ün sevdiği şarkıları icra etmeye çalıştık. Şimdi karşınızda
Bak hele bak. Bak elimi görmediği anda problem. Elimi görmesi lazım. Nasıl yapacağız bilmiyorum bunu ya. Arıza ya.
Hayatta musiki lazım.